Tadic. Jansen'in koşu yoluna İbrahim karşısında. Jansen orta hazırlığı, sert orta. Kimse dokunamadı. Atakları sürüyor Leroy Fer'le. Leroy Fer'in pası ceza alanımız içinde büyük tehlike var. Twente öne geçti. 31. dakika. Şadli'nin golü. Bursaspor 0, Twente 1. Önemli bir avantaj Twente için. Ama şu oyunu gördükten sonra, bu dakikaya kadar yakalanan fırsatları gördükten sonra çok yazık. Skorun 1-0 Twente lehine olması. Futbolun içinde tabii her sonuç var ama böylesine bir rakip karşısında elde edilen fırsatları, yakalanan fırsatları değerlendirememek insanın içini acıtıyor. Ozan içeriye Şestak yöneldi Pinto ile beraber. Batalla da geliyor. Orta hazırlığı uzak noktaya. Gelişine gol! Mükemmel gol Batalla! 1-1. Harikulade bir gol atıyor. Gelişine vuruyor Batalla, dakika 39. Ve sevinme sırası temsilcimiz Bursaspor'da. Tekrar tekrar izlenmesi gereken harika bir gol. Orta alanda başlattı hata. Çok iyi pas Ozan'a. Onun harika ortası gelişine uzak köşeye ve Bursaspor 1, Twente 1. Bu büyük moral getirecek Bursaspor'a. İlk yarıda son 5 dakika. Ndiaye'nin pası Batalla. Derinlemesine pası iyi. Şimdi Şestak gol pozisyonu vurdu ve gol! Şestak attı. 53. dakika. İkinci yarıda ilk net fırsatı golle sonuçlandırıyoruz. Büyük sevinç var. 1-0 geriden 2-1'lik üstünlüğü yakaladı. İlk 7 dakikada 3 fırsat üretip maçın ilk yarısında golü bulamayan Bursaspor ikinci yarıda 53. dakika ve ilk gol pozisyonunu Şestak'la değerlendiriyor. Beraberlik golünü atan Bataja'dan bu kez nefis bir asist. Şestak böyle mağlup ediyor Nikolay Mihailov'u.
Sol kanada doğru bir pas şimdi. Ozan'ın koşu yoluna etkili olma şansı yine. Dört oyuncumuz ceza alanına doğru yöneldi. Orta hazırlığı, bir kafa gol! Batalla 3-1. Batalla! Harika bir gol. 82. dakika. Bursa'da yer yerinden oynuyor. Twente önünde 3-1 yapıyor Bursaspor durumu. Hazırlanışı itibariyle mükemmel bir gol daha. Ön direğe doğru harika hareketleniyor Batalla. Kendisinin ikinci, Bursaspor'un üçüncü golünü böyle atıyor. Ozan'ın ilk golde de payı çok büyüktü. Yine Batalla ile uyumu uzak köşeye kafayla gönderdi ve skor 3-1 oldu. Ertuğrul Sağlam'ın yardımcılarının, yedek oyuncularımızın gol sevinci ekrana böyle yansıdı.